Kanalıma tekrar hoş geldiniz. Yeni bir video ile yine sizlerleyim. Ünlü sanatçı Seda Sayan, İsviçre Zürih tatilinde eşi Çağlar Ökten'le manzara karşısında poz verdi. Seda Sayan bu muhteşem pozunu Instagram hesabından yayınlayarak altına "Bekle bizi Milano" notunu düştü. Seda Sayan ve Çağlar Ökten'in Avrupa'da başladıkları tatile Amerika'da devam edecekleri öğrenildi. Ünlü çift çalıştıkları uzun bir yılın yorgunluğunu tatil yaparak atıyor. Kazandığı parayla kraliçeler gibi yaşayan Seda Sayan mutluluğu ile de göz doldurmaya devam ediyor. Hatırlatayım ki çiftimiz geçen sene nikah masasına oturmuştu. Evliliklerini büyük bir aşkla sürdüren Seda Sayan ve Çağlar Ökten'e biz de iyi tatiller diliyoruz. Değerli arkadaşlar, videomu beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalıma abone olup takipte kalmayı unutmayın lütfen. Bildirim butonunu açık tutarak yeni videolarımdan haberdar olabilirsiniz. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Hoşça kalın. Size iyi seyirler.